Retrobur'a hoş geldiniz. Bugün 1983 yılında Midway tarafından yayınlanmış olan bir Atari Salonu oyunu olan Tapper'i inceliyorum. Oyunda çeşitli bar salonlarında müşterilere hizmet veren bir barmen rolünü üstleniriz. Her salonda 4 ayrı bar masası ve her masanın ucunda da bira servisi yapmak için bir fıçı bira musluğu bulunur. Bizim amacımız da bu bar masalarının ucundaki kapıdan salona giren müşterilere biralarını bardaklara doldurarak servis etmektir. Bunun için musluğun başına gelip ateş tuşuna basarak bardağı doldurmaya başlarız ve ateş tuşunu bıraktığımızda da masanın üzerinden müşteriye doğru birayı fırlatırız. Orijinal Atari makinesinde 4 farklı bar masası arasında dolaşmak için joystick kullanılırken bira doldurmak için musluk şeklinde bir ateş düğmesi tasarlanmıştır. Biz bardakları müşterilere fırlattıkça onlar da masanın gerisine doğru kayarlar. Hatta masaya ilk geldikleri anda servis yapabilirsek de masanın ve ekranın dışına çıkarlar. Ancak diğer müşterilere servis yaparken biraz geç kalırsak masanın dışına çıkmamış müşteriler bir süre sonra boş bardakları bize masadan geri fırlatmaya başlarlar. Bu boş bardakları da masanın üzerinden düşmeden doğru zamanlamayla yine toplamamız gerekir. Ayrıca o sırada tüm müşteriler içeceklerini içerken yanlışlıkla masaya yeni bardak göndermememiz gerekir. Çünkü bu durumda kimse bardağı yakalamayacağı için masanın sonuna ulaşan bardak kırılır ve biz de bir canımızı kaybetmiş oluruz. Ayrıca oyun boyunca içeceklerini içen müşteriler eğer yeni içecek servis edemezsek bardaklarını bize geri fırlattıkları gibi masanın başına bize doğru da gelmeye devam ederler. Eğer bir müşteri masanın başına ulaşırsa da çok kızgın bir şekilde bizi masanın sonuna doğru bir bardak gibi fırlatır ve yine bir canımız gider. Bu nedenle müşterilere doğru zamanda servis yaparken boş bardakları da düşürmeden doğru zamanda toplamamız oyunun temel mekaniğini oluşturur. Ek olarak boş bardakları toplamak için istersek bize gelmesini beklemeden masa boyunca ilerleyerek daha erken de alabiliriz. Tabi yine zamanlamanın büyük önemi vardır. Müşteriler zaman zaman masaya bizim bonus puan alabileceğimiz bahşişler bırakır. Bahşiş toplamak bir grup kadın dansçının birkaç saniyeliğine ortaya çıkmasına neden olur ve müşterilerin bir kısmının dikkatini dağıtarak bar masası boyunca ilerlemeyi bırakmalarına neden olur.
Ancak dans gösterisini izleyen müşterilere bira fırlatsak da yakalayamazlar. Her bölüm tüm masalardaki müşterilerin girdikleri kapıdan dışarı çıkartılmasıyla tamamlanır. Barmen daha sonra kendi birasını doldurup içer ve boş kupayı fırlattığı ve kafasına ya da ayağına düştüğü komik bir ara sahne sonrası diğer bölüme geçilir. Oyun ilerledikçe bir masadaki müşteri sayısı en fazla 4 kişi olacak şekilde daha fazla müşteri daha kısa sürelerde masaya gelmeye başlar. Ayrıca içeceklerini daha çabuk içip masanın sonuna da daha hızlı gelirler. Bu da zorluk seviyesini arttıran en önemli etmendir. Oyunda çeşitli temalarda 4 farklı bar vardır ve bu bölümleri sırayla ve belli sayıda oynayarak devam ederiz. Bunlar 2 bölüm kovboyların olduğu bir vahşi batı salonu, 3 bölüm sporcuların bulunduğu bir spor barı, 4 bölüm punk rockçıların olduğu bir punk rock bar ve son olarak 4 bölüm uzaylıların olduğu bir uzay barı. Her bar temasının bitiminden sonra bir bonus bölüm oynanır. Bu bölümlerde bir masanın üzerine konulmuş 6 farklı kutu birayı bir tanesi hariç maskeli bir adam sallar ve sonra bu biraları birbirine karıştırır. Bizim amacımız da çalkalanmayan kutuyu bulmaktır. Eğer doğru kutuyu bulabilirsek bonus puanlar alırken yanlış kutuyu seçersek kutunun içindeki içecek yüzümüze fışkırır ve puan alamayız. 4 farklı temadaki tüm bölümleri tamamladığımızda oyun zorluk seviyesi artarak başlangıçtaki temaya döner ve sonu olmayan şekilde devam eder. Oyun daha sonra Commodore 64, ZX Spectrum ve Amstrad CPC gibi birçok farklı platform içinde çıkmıştır. Orijinal Atari Salonu sürümüne Anheuser-Busch bira firması sponsor olmuş ve oyun içinde de Budweiser logosu yer almıştır. Ancak diğer sistemlere çıkmış oyunların çoğunda bir alkolsüz gazlı içecek olan Mountain Dew logosu bulunurken ZX Spectrum ve Amstrad CPC versiyonlarında Pepsi logosu yer almıştır. Oyunun Nuka Tapper adlı bir klonu Fallout 76 oyununda Fallout temalı grafiklerle bir mini oyun olarak çıkmıştır. Ayrıca Tapper oyununa 2012 yapımı olan ve ülkemizde Oyun Bozan Ralph adıyla yayınlanmış Wreck-It Ralph filminde ve 2018 yılında ülkemizde Ralph ve İnternet adıyla yayınlanmış Ralph Breaks the Internet devam filminde de yer verilmiştir.
Bense Tapper oyunuyla Commodore 64 ile tanıştım ve o zamanlar için gerçekten iyi grafiklere ve müziklere sahip olan bu oyunla uzun zamanlar geçirdim. Ancak şimdi anlıyorum ki en önemlisi AtariSalonu oyunundaki deneyimi Commodore 64 sürümü de oldukça iyi yansıtmış. Siz de oyunla ilgili düşüncelerinizi ya da benzer başka oyunları, hatta varsa oyunla ilgili anılarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.